Almanya'dan bir soru var. İslam medeniyetini kurmak için Müslümanlar bir güç meydana getirmeli diyorsunuz. Müslümanların bir ordusu olmadan kafir güçlerin orduları olduğu müddetçe nasıl gerçek bir güce ulaşabiliriz? Kendi topraklarınızda sayınız çoğalmadan, kendi topraklarınızda İslam'ı bilenler, yaşayanlar çoğalmadan, kitleleri, milyonları İslam'la eğitmeden nasıl devlet kuracaksınız? Nasıl ordu kuracaksınız? Müslümanlar e, bir güç meydana getirmeli. Tamam, bir güç meydana getirmeli. Bu e, devlet olursanız ordunuz olur. Peygamberimiz Mekke'de iken ne yaptıysa bugün pozisyon itibariyle Mekke'ye benzeyenler onun yaptığını yapmalı. O anlatıyordu, iman edenleri alıyordu, eğitiyordu, onları teşkilatlandırıyordu, görevler veriyordu. Böyle böyle sayıları çoğaldı, kaliteleri yükseldi. Sonra bunlarla Efendimiz hicret etti. Orada devlet kurma imkanı vardı. Onu yaptı. E şimdi e, ordu kurmalı, ordu kurmazsa nasıl olacak diyenler. Yani kafirlerin orduları var. Bizim ordumuz olmadan biz nasıl gerçek bir güce e, ulaşabiliriz? Yani haydi kur kurabiliyorsan ordunu. Yani bunlar boş laflar. Sanki ordu kurabilecek bir gücü varmış da ben kurma demişim. Yani boş, bu boş laflar bunlar. Ordu nasıl kuracaksın söyler misin? Şu anda sen yapman gereken kendi halkını eğitmektir. Gerçek güç eğitilmiş halk kitleleridir. Allah Resulü ordular kurdu ama önce halkını eğitti, o halkla bir devlet kurdu, sonra devletin ordusu oldu. Sen halkını eğittin mi ki devletin olsun, devletin oldu mu ki ordun olsun. Yani şu anda o zaman bir, bir güce kavuşamaz mıyız? Kavuşabiliriz. Eğitilmiş halk kitleleri de bir güçtür. Halkımızı eğitelim.